Herkese merhaba. Şerif Arslan YouTube kanalında bugün sizlerle ilk yardımın 3. videosunu çekeceğiz. Daha önce de ilk yardımın ne kadar önemli olduğunu, gerekli müdahaleler yapıldığında, doğru müdahaleler yapıldığında insanın yaşamını kurtardığını, belki de sakat veya felç kalmasını engellediğini görmüştük. Bugün de birkaç konu üzerinde daha duracağız. Şimdi ilk konumuz, bugünkü konumuz yılan ve akrep sokmaları. Biliyorsunuz yaz mevsiminde özellikle kıra, pikniğe, eğlence yerlerine gidiliyor bazı yerlere. Ve bu tip yerlerde maalesef ki işte yılan sokmaları, akrep sokmaları, çeşitli işte kene gibi böcek sokmalarına maruz kalabiliyoruz. Bu durumlar gerçekten önemli çünkü zehirli olabilir, sıkıntı yaratabilir. O yüzden de doğru müdahaleyi yapmak çok çok önemli. Özellikle keneleri kesinlikle kendimiz çıkartmaya çalışmıyoruz. Çünkü çıkartırken mutlaka bir parçası orada kalabilir, zehrini oraya bırakabilir ve sıkıntı yaratabilir. Eğer bir kene olduğuna emin olduysak onu sağlıklı bir şekilde hastaneye giderek orada çıkarılmasını sağlayalım lütfen. Çünkü kendimiz bunu kopartmaya çalışırsak doğru bir müdahale yapamayabiliriz, sıkıntı olabilir, zehri dağıtabiliriz. Bir diğeri ise yine yılan sokmalarında yapılan bazı yanlışlar var. İşte o bölgeyi tükürüp emmeye çalışmak, emerek de işte o zehri dışarıya tükürmek. Bazı filmlerde görüyoruz bunu ama çok yanlış bir müdahale. Çünkü ağzımızda eğer dişimizde bir işte şey varsa, çürük varsa, ağzımızda bir yara varsa biz o zehri emdiğimiz zaman kendimiz o zehri kendimiz alacağız. Bu yüzden de sıkıntılı ve tehlikeli olabilir. Kesinlikle böyle bir müdahale yok. Filmlerde gördüğümüz şeye inanmayın. Hiçbir şekilde böyle bir şey yapmıyoruz. Peki ne yapacağız? Yılan, böcek sokmalarında, akrep sokmalarında o bölgenin üstünü bir kere temiz bir soğuk su veya bir buz bulabilirsek buz parçasıyla <clears throat> o bölgeyi ne yapıyoruz? Soğutmaya çalışıyoruz. En önemli şey zehir kana bulaşacağı için dolaşımı yavaşlatmamız lazım. Yani kişiyi kesinlikle hareket ettirmiyoruz. Çünkü hareket ettirdiğimiz zaman kan dolaşımıyla birlikte zehir bütün vücuda yayılmaya başlayacaktır. O yüzden ne yapıyoruz? Düzgün bir yere uzatıyoruz. Hatta kan seviyesini düzenlemek için kalp seviyesinden aşağıya doğru bir akış olmasını sağlıyoruz. Mümkünse eğer üst atar damarlara ufak ama kan dolaşımını tamamen kesmeyecek şekilde bir baskı yapıyoruz ki oradaki dolaşımı biraz yavaşlatmamız gerekiyor. Ve bu şekilde de o zehrin vücuttaki kan dolaşımı sayesinde bütün vücuda yayılmasını engellemeye çalışıyoruz. Ve tabii ki hemen bir ilk yardım kuruluşuna, sağlık kuruluşuna kişiyi götürmemiz gerekiyor. Çok çok önemli. Aman ha, buna çok dikkat edelim. Ne yapıyoruz? Kıpırdatmıyoruz. Yavaş hareketler yaptırıyoruz. Kan dolaşımını azaltmaya çalışıyoruz ve mutlaka bir sağlık kuruluşuna götürüyoruz. Bir diğer konumuz ise göze kaçan yabancı maddeler. Şimdi Göze bazen işte toz, herhangi bir cisim özellikle rüzgarlı havalarda kaçabiliyor. Ve biz ne yapıyoruz? Her zaman gözümüzü işte ovmaya çalışıyoruz, kırpıştırmaya çalışıyoruz. Bu da yanlış. Ovduğumuz sürece o gözün belki içerisindeki yabancı maddenin ilerlemesini sağlayabiliriz. Temiz bir bez parçası alarak şu şekilde tutup bu şekilde çıkartmaya çalışırız veya üstten kapağı tutarak bu şekilde çıkartmaya çalışıyoruz. Görülen bir cisimse. Eğer görülemeyen bir cisimse bol bol yüzümüz açık bir şekilde su vurdurtabiliriz kişiye veya kendimize ise eğer kendimiz. Ve bu şekilde <clears throat> o yabancı cisim görünen bir cisimse çıkarılmasını sağlamamız gerekiyor. Diyelim ki Allah göstermesin bir cisim battı ve orada duruyor o cisim. İşte en büyük önemli olaylardan birisi bu. Kesinlikle o cismi oradan çıkartmıyoruz. Yani çıkartırken zarar verebiliriz. O yüzden ne yapıyoruz? Temiz bir steril bez alarak hem o gözü hem diğer gözü birlikte çaprazlama bir şekilde bağlayarak, çünkü tek bir gözü kapatırsak ötekini de kırpıştırabiliriz. O yüzden de birlikte ikisini birden bağlayarak, temiz bir bezle bağlayarak bir sağlık kuruluşuna gidiyoruz. O yabancı cismin orada çıkarılmasını sağlıyoruz. Kesinlikle biz çıkartmaya çalışmıyoruz çünkü orada göz sinirlerine zarar verebiliriz. Kişinin daha kötü bir şekilde tahribat kalmasını sağlayabiliriz gözünde. O yüzden de yabancı bir cisim göze battığında kesinlikle çıkartmadan ikisini birden temiz bir bezle bağlayarak, iki gözümüzü birden bağlayarak bir sağlık kuruluşuna götürüyoruz. Bir diğer konumuz ise elektrik çarpmaları. Elektrik çarpmalarında da bir kere önce kendi güvenliğimizi de sağlamamız gerekiyor. Eğer insan vücudu bir iletkendir. Biz de eğer direkt o kişiye kendimiz müdahale etmeye çalışırsak o zaman ne oluyor? O kişi de elektrik akımına kapılabiliyor. Geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz İzmir'de bir yağmurda açık bir kabloya basan bir sel olmuştu. Açık kabloya basan bir kişiyi arkadan diğer kişi de yardımına koşmaya gittiğinde o da onu tuttuğu anda maalesef ki ikisi birden elektrik akımına kapılarak vefat etmişlerdi. O yüzden <clears throat> kendi güvenliğimiz de son derece önemli. Yani kişiye yaklaşırken mutlaka kendi güvenliğimizi de almamız lazım. Çünkü insan vücudu bir iletkendir. Ne yapmamız gerekiyor? Eğer bir odada, bir evde herhangi bir kapalı bir alandaysa mutlaka ilk yapmamız gereken şey elektrik akımını kapatmamız. Eğer elektrik akımını kapatabilecek zamanımız yok ise ya da bulamadık diyelim, o anda müdahale etmemiz gerekiyorsa kişi elektrik kablosu veya işte herhangi bir elektrik akımına maruz kaldığını gördüğümüzde bir yalıtkan maddeyle müdahale etmemiz lazım. Nelerdir bu yalıtkan maddeler? Bir ip, bir kumaş parçası, bir plastik parçası veya bir tahta parçası.
Bunlar yalıtkan maddelerdir. İşte bu yalıtkan maddelerle müdahale etmek zorundayız. İşte o bir kablo varsa o kabloyu o yalıtkan maddeyle uzaklaştırıp kişinin elektrik akımından uzaklaştırmamız gerekiyor. Ve en önemli şey yine su. Sulu bir ortam varsa, yerde bir su varsa, suya basıyorsak veya o kişi suya maruzsa mutlaka su da bir iletken olduğu için elektrik akımı devam edecektir. O yüzden de <clears throat> su olan bir bölgede buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve hep öncelikle demin de bahsettiğim gibi kendi güvenliğimiz de çok çok önemli. Bir kişiye yardım etmeye çalışırken belki biz de o elektrik akımına kapılarak vefat edebiliriz. Buna dikkat etmek zorundayız. Bugünkü son konumuz <clears throat> sıcak ve soğuk çarpmaları, krampları. Diyelim ki bir kişi çok sıcağa maruz kaldı ve bayıldı veya işte bayılmak üzere kendini iyi hissetmediğini söyledi. Ve o kişiyi baktık ki çok sıcağa maruz kalmış. Öncelikle o kişiyi serin bir bölgeye almamız gerekiyor. Üzerinde giysiler varsa rahatlatmamız gerekiyor. Eğer kişi kendinde ise, burası önemli bakın. Eğer kişi kendinde ise 1 litre suya 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karbonat koyup iyice onu bir çalkalıyoruz ve bunu içiriyoruz kişiye. Eğer kişi kendindeyse. Eğer kişi bayılmış, kendinde değilse zaten o zaman işte kan dolaşımı, suni solunumunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bacaklarını kaldırmamız gerekiyor. Beyne kan akışını sağlamamız gerekiyor. Ve yan yatış pozisyonuna alarak kişiyi orada serin bir pozisyonda tutarak, serin bir yerde tutarak kişinin kendine gelmesini o şekilde sağlıyoruz. Ama dediğim gibi eğer kişi kendinde ise, bilinci açıksa kendisine 1 litre suyun içerisine bir kaşık karbonat ve bir kaşık tuz koyup onu çalkalayıp o 1 litre suyu kendisine acil olarak içirmemiz gerekiyor. Eğer bir soğuğa müdahale etmek zorundaysak, soğukta donmuş bir kişi ise bu kişiyi de mutlaka öncelikle kademeli olarak bir ortam almamız lazım. Direkt bir sıcak ortama alıp sıcakla onu maruz bırakmak da hoş değil. Öncelikle biraz daha sıcak bir ortama alarak üstüne bir şeyler örterek vücut ısısını dengelemeye çalışmamız gerekiyor. Ve o uzuvlar eğer çok donmuşsa, parmaklar diyelim, özellikle el parmakları, ayak parmakları donmuştur. Bunlara yavaş yavaş müdahalelerde bulunmamız gerekiyor. Yanıklar olabilir sıcaktan veya işte kar yanığı da olabiliyor biliyorsunuz. Bu durumlarda da eğer açık bir yara varsa o yaranın üzerine temiz bir işte soğuk havlu veya işte havlu bezle hafif bir şekilde, yani nemlendirici diyelim, soğuk demeyelim de nemli bir bez örterek o bölgenin yavaş yavaş ısı altına alınmasını sağlamamız gerekiyor. Ve vücut ısısını dengeledikten sonra eğer Kişi kendinde değilse zaten dolaşım ve işte kalp masajı, suni solunum onları kontrolünü yaptıktan sonra sağlık kuruluşuna götürüyoruz. Eğer kişi kendindeyse dediğim gibi sıcak bir ortama kademeli bir şekilde getirilerek vücut ısısının yavaş yavaş kendine gelmesini sağlaması gerekiyor. Çünkü vücut birden çok soğuğa maruz kalmış, birden çok sıcağa da onu getirirsek bu arada da vücutta bir dengesizlik oluşabilir. Kademe kademe kişinin soğuktan sıcağa doğru gelmesini sağlamamız gerekiyor. Bunlar önemli konular. Küçük ayrıntılar bazen hayat kurtarabiliyor. İşte ilk yardım bu yüzden çok çok önemli. Bazen kendimize müdahale etmek durumunda kalabiliriz. Bazen hiç tanımadığımız birilerine müdahale etmek durumunda kalabiliriz. Ama ne kadar bilinçli olursak, ne kadar doğru şeyleri yaparsak işte o zaman başarılı olabiliriz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.